Eşim tesettüre girmemi istemiyor, beni yanına yakıştırmadığını söylüyor. Eşler birbirini mutlu etmeli diyorsunuz. Bu durumda ne yapmalıyım demiş birisi.
Öncelikle eşinin şunu anlaması lazım. Abi bir vazo ile evlenmedin. Bak vazo ile evlensen fikirleri değişmez. İşte buraya koymak istiyorsun, şuraya koymak istiyorsun. Sabit durur. Sen bir insanla evlendin ve bu insanın fikirleri var. Bu insanın kendini iyi hissettiği ve kötü hissettiği şeyler var. Yani mesela bu insan dese ki sana ya ben yuvarlak gözlük sevmiyorum, köşeli gözlükle dışarı çıkmak istiyorum dese saygı duyarsın. Saçımı kısa yaptırmak istiyorum dese saygı duyarsın. Kendini böyle iyi hissediyorsan tamam dersin. Tesettüre gireceğim. Hayır. Ya en azından şöyle düşün. Ya benim eşim tesettürlüyken kendini daha mutlu hissediyor. Tesettürsüzken mutsuz hissediyor. Onun kendini iyi hissetmesi için ben onun fikrine saygı duyuyorum. En azından böyle düşün. Aynı dini hassasiyete sahip olmasan bile. Hanım kardeşimize şunu söylerim. Eşinin rızasındansa Allah'ın rızası daha önce gelir. Mesela bir anne çocuğuna dese ki namaz kılarsan sütümü helal etmem. Burada Allah'ın rızası namaz kıl dediği için annenin sözü geçersizdir. Burada da tesettüre girmek Allah'ın emri olduğu için eşi dese ki tesettüre girme bak benim rızamı kaybediyorsun dese geçersizdir. Önce Allah'ın rızası gelir. Tabii hanım kardeşimiz de şöyle yapmasın, kestirip atmasın. Bana ne beni böyle kabulleniyorsan kabullen, kabullen değil. Oturup karşılıklı ya bak kendimi ben böyle çok iyi hissediyorum. Bana saygı duy lütfen diye bir iletişim kurarak eşinin de bunu kabullenmesini sağlaması gerekiyor.